Burada iki kavram var. Özgürlük ve özgünlük. Bu başarı değil midir? Yani bunu bizim başarı dememiz için 1 milyon satması mı gerekir? Hangisi başarılı? Ama süreci denklem dışı bırakamazsın. Koşarken kitap yazamazsın abi. Niye okuyun demiyorsunuz? Oradan kişisel bir marka çıkartamazsın.
Ferhat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta mutlulukla başladık, başarıyla bitirdik. En son başarının biraz böyle bireyselleşmeye doğru bizi götürdüğünden biraz konuşmuştuk. Ama geçtiğimiz hafta şöyle bitirdik. Gelecek haftayı senin kişisel başarı tanımınla başlayalım dedik. Fakat geçtiğimiz haftayı seyreden izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Şu soruları sormuştuk. Başarının uzmanlığı olur mu? Bu sorular vardı. Başarı bir süreç midir, sonuç mudur? Bunu sorduk. Nasıl ölçülür veya ölçülmeli mi? Bu soruları da unutmadan senin kişisel başarı tanımını merak ediyorum.
Bu arada şunu söyleyelim, ben başarı uzmanı falan değilim. Başarı konusunda otorite falan değilim. Sadece sorular soruyorum ve birlikte bunu düşünelim diyorum. Yani bu konu bu kadar madem insanların üzerinde çalıştığı, düşündüğü, kafa yorduğu, başarılı olmak istediği bir durum varsa biraz düşünelim, soru soralım, birlikte irdeleyelim istiyorum. Yoksa benim bir başarı teorim var, bir başarı kitabım var. Dolayısıyla bunları okuyun, ben buldum bu konuyu falan değil. Benim başarı tanımım çok basit. Kişinin kendi kendine özgürce koyduğu hedeflerine özgünce ulaşması. Burada iki kavram var. Özgürlük ve özgünlük ve kendi diyorum. Yani bir başkası tarafından dikte edilen, empoze edilen bir başarı ölçütü yerine kendisi kendine bir hedef koyacak. Bunu özgürce yapacak. Özgür bir zihinle yapacak. Birey olarak, bireyleşmiş bir kişi olarak. İkincisi de özgünce gerçekleştirecek. Yani bir kişi bir hedef koydu. Bu hedef toplumun ona dayattığı bir hedef. Mesela şu: oğlum, kızım, sen hiç peyzaj mimarlığı okuma. Orada para yok, müzikle falan uğraşma, gazinolara düşersin deyip hukuk okuyup avukat olması. Bakın bu hedefi kendisi koymadı. Veya işte senin bacakların uzun, sen maratona katıl veya bilmem ne. Hiç de öyle bir insan değil. Başkasının, bir toplumun ya da birilerinin, rehber hocasının, annesinin, babasının koyduğu bir hedef. Dolayısıyla özgürce değil. Bence tartışmalı. Diyelim kendin koydun. Dedin ki ben eskiden ÖSS, ÖYS vardı ya bizde. Şimdi ne o sınavın ismi? Tam doğru. 80 sorudan 80 yapacağım. Böyle bir hedef koydum. Gerçekleştirdim. Ama bu özgün değil. Bence onun da başarılı olup olmadığı tartışılır.
Evet.
Yani ortada bir özgünlük yok. Yani bir heykel yaparsın, senin imzan olur. Bir resim yaparsın, bir kitap yazarsın, bir kompozisyon, müzik bestesi yaparsın. Özgün bir şekilde sen onu, işte bu başarıdır.
Evet.
Peki bu müzik Albümünün özgün ve özgürce gerçekleştirmiş. Hedefi buydu ve gerçekleştirmiş. Bu başarı değil midir? Yani bunu bizim başarı dememiz için 1 milyon satması mı gerekir? Ben sana soruyorum.
Bu soruyu şu şekilde belki cevaplayabiliriz. Çok güzel iki tane parametre söyledim. Bir tanesi özgür olmak, diğeri de özgün olmak. Bunlara katılıyorum. Bir aslında üçüncüsünü de cümlelerin arasından ben cımbızla çektim. Dedin ki kendinlik, kendin olmak. Burada şöyle bir durum söz konusu. Biz bir eylem ortaya koyarken, bir aksiyon ortaya koyarken veya bir hedefi gerçekleştirirken özgür olabiliriz, özgün olabiliriz. Ama kendin olmakla alakalı sorunlarımız varsa veya bunu aşamamışsak veya bunu bir şekilde kendi kendimizle tanımlayıp çözememişsek yine burada da belki bir sorunla karşı karşıya kalabiliriz. Yani o 1 milyon satmak, işte bir müzik albümü yaptık özgürce ve özgün olarak çok otantik bir diyelim bir eser çıktı ortaya. Ama kendimizi yani bir evet burada tabii bir evet karşı görüş, karşı durumu, göre pozisyonu gibi pozisyonlar var.
Yansıtmadım. O sen değilsin.
Burada
Ya ben sana şöyle bir şey diyeyim. Unutma söyleyeceklerini. Bir müzik albüm yaptın. Bir şarkı çıkarttın abi. Arabesk. Çünkü toplum bunu istiyor. Bak ben dedim.
ama bu göre duruşu, topluma göre bir yapıyorsun.
Şimdi geleceğim. Evet. Tam oraya geleceğim.
Evet.
Şimdi bak toplumun istediğini yaptın ve o yüzden de bunun bir algoritması var. Her az buçuk kafası çalışan kendi domainindeki algoritmaları bilir ve kırar istersen.
Evet.
Hackler. O algoritmaya göre bir şey çıkartırsın. Toplumun başarı tanımına uyarsın. Seni başarılı olarak alkışlarlar. Toplum arabesk istedi. 1 milyon sattın. Tamam mı? Ama senin içindeki müzik o değil. Sen blue jazz adamısın. Arabesk ya değilsin sen. Ama sen onu toplum için yaptın. Daha doğrusu alkışlanmak için yaptın. Toplum 1 milyon satan adamı alkışladı. Seni sahnelere taşıdı. Diyorum ki sen bir, mutlu olacak mısın bu 1 milyonla? O illüzyona mı gireceksin? Kendini mutlu etmeye mi şartlayacaksın? İkincisi sen kendin değilsen. Bak o yüzden diyorum özgünlük.
Evet.
Toplumun 1 milyon satan arabesk albümü değil. Ben 1000 tane satsa blue jazz, smooth jazz, jazz ya da blue neyse ya da işte techno.
Tersi de olabilir bu arada. Toplum cazı sever de biz arabesk yapmak istiyor olabiliriz.
Evet. Evet, iyi kötü demiyorum ben.
Tabii.
Evet ama sen o değilsin. Şimdi sen atıyorum bir elektronik müzik yapmak istiyorsun ya da 1000 tane yaptın. Bunu hedef koydun, 1000 tane sattı. Şimdi bu adam başarısız mı diyeceğiz biz?
Evet, doğru söylüyorsun.
Hangisi başarılı? İstemediği müziği 1 milyon satan mı? Kendisi olmadığı halde. Yoksa kendisi olup da kendisi o emek vererek, bak o yolda olma hali çok önemli.
Evet.
O süreçlerde ilerleyerek, süreç var burada ve o her bir süreçte o inanılmaz doruklar yaşadı, keyif aldı. Her bir engeli aşınca mutlu oldu, kendisini daha başarılı hissetti, özgüveni yükseldi. Sonuçta 1000 tane sattı. O bunu biliyordu zaten. Ama o kendi koyduğu hedefi özgünce yaptı. O Blue Jazz albümü de dünyada başka yok. Onun imzası var. Sadece isim olarak değil. O müziği o yapabilirdi ve o yaptı. Ama toplumsal bir karşılığı yok.
Bu cevabı az evvel söyledin zaten. Başarı süreç midir, sonuç mudur Perspektifinden de bakmak lazım. Evet, dediğin gibi sonuç odaklı bakarsak ne diyeceğiz? Başarısız diyeceğiz.
Arabeskçi başarılı.
Ona başarı diyeceğiz, ona başarısız diyeceğiz. Ama süreç olarak baktığımız zaman sanki biraz daha doğru karar veriyor gibi hissettim.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi sen hep ölümden bahsediyoruz ya bu seride. Her şeyi öldürüyoruz, sonlandırıyoruz.
Evet.
Ölüm gerçeği var. Şimdi ölümlü bir canlı ki bir sonraki bölümde transhümanizm belki konuşuruz. Orada ölümsüzlüğü başarmak istiyoruz. Teknolojilerle yeni bir felsefi akım var. Ölümlü bir canlı olarak sen ya süreçten keyif almak istemez misin? Yaşadığın andan, yolda olmak. Mesela günlük rutinlerin senin anlamlı bir iş içinse, rutin bile olsa veya işte uğraşların, zaman geçiyor, hayat geçiyor, yıllar geçiyor, günler geçiyor. Sen bunu keyif alarak yapmak istemez misin? Sırf ben 2 yıl sonra 1 milyon satacağım diye bu 2 yılı her gün kendime göre iğrenç bir şekilde mi yaşamalıyım?
Yani doğru. Yani aslında seyahat esas. Sefere çıkmak esas aslında. Yola çıkmak esas.
Şunu demiyorum ben. Sonuç hiç önemli değil demiyorum. Ama süreci denklem dışı bırakamazsın. Peki sana şunu söyleyeyim. Sen konuya sadece KPI olarak yaklaşırsan, KPI işte Key Performance göstergemiz neyse. Sonuçta kaç kişi o sonuçlara ulaşıyor? Toplumun yüzde kaçı öyle büyük işte. Mesela kaç tane müzisyen 1 milyon satıyor? Kaç kişi maratonu bilmem kaç saniyede koşuyor? Kaç kişi üniversiteye giriş sınavında tam eksiksiz doğru yanıtlıyor veya bir eksikle?
Kaç startup unicorn oluyor veya yatırım alıyor?
Yani o anlamda unicorn, evet, unicorn. Evet, unicorn oluyor o anlamda.
Tabii.
Şimdi sen sadece unicorn olanları başarılı olarak görürsen, 1 milyon satanı başarılı olarak görürsen toplumun %90'ını depresyona sokarsın.
<laughs> Evet, doğru.
Öyle değil mi?
Doğru, doğru.
Peki herkes motivasyon bozuyor.
Motivasyon bozulur. Bütün dengeler bozulur.
Hayır, sen onları değersiz hissettiriyorsun. Peki her insanın fiziksel ve zihinsel olarak 1 milyon satma ya da maratonda o kadar saniyede hızlı koşma, böyle bir kapasitesi var mı? Doğuştan bak. Kapasiteyi sonradan geliştirebilirsin ama doğuştan bir takım donanımlarla geliyorsun. Bazı insanlar yüksek zekayla doğuyor. Bazıları orta zekayla, değil mi? Bazıları da geri zeka <laughs> doğuyor. Bu da var hayatın içerisinde. Biyolojik olarak böyle bir gerçek var. Peki sen bütün orta zekaları, üstün zekaların ancak ulaşabileceği hedefleri dayatırsan o insanları bir depresyona sokarsın, değersiz hissettirirsin. İşte bu çok güncel kavramlar var değil mi? Kendi olmaktan yorulma. Nedir? Başka bir kavramımız vardı popüler, eski bir oyuncu söylemişti. Yani sürekli çalışmak, sürekli koşturmak ve onun sonucunda hep başka yeni bir hedefe, bir at gibi sürekli o kadar koşuyorsun ki hedefe doğru. Ne koşmanın keyfindesin, ne o anı yaşayabiliyorsun. İkincisi de o sonuç olmazsa bütün ömrün bazen en kötü birkaç yılın çöp.
Buradan iş modellerini veya çalışma modellerine bir eleştiri getirebilir miyiz? Mesela bu koşmak, bir yerlere yetişmek mesela. Bu cümleleri kurunca hemen aklıma iş yaşamında sıklıkla kullanılan sprintler geldi. Mesela agile yönetim geldi.
Doğru.
Doğru.
Yani agile yönetim, sprintler ve benzeri kavramlar bizi mutsuz eder mi?
Tabii şimdi şöyle, ya bazı insanlar için çok ideal böyle şeyler. Bakın ben ne diyorum? Başarı tanımı evrensel olamaz. Kişiye göre değişir. Bir takım toplumsal olarak değer ölçülerimiz olabilir. Değerli bulduğumuz şeyler olabilir. Ama evrensel bir başarı tanımı ya da bir başarısızlık yapamayız. Yani bazı insanlar için sprint çok iyi gelir. O insanlar orada başarılıdır ve yapmalıdır. Ama herkesi sprinte sokamazsın. Sokmamalısın. Çünkü bazı insanlar yavaş yürümeyi sever. Çünkü o felsefe kitabı yazacak yürürken. Koşarken kitap yazamazsın abi.
Sprintler veya hackathonlar herkes için uymayabilir.
Değil. Başarı zaten kapitalizmin bir bize dayattığı bir kavram. Çok net. Başarılı olmak, işte dedim ya ben, onun peşinde o döngüye girersen onun peşinde sürekli koşan insanı sürekli yeni şeylerle motive edeceksin. Ne yapacak o? Şimdi sprinti iyi tamamlarsa bonus alacak. Bonus alırsa harcayacak. Yaşam standartı yükseldi. Güzel. Baktı ki görüyor. Bir ikinci sprint gelir. Onu da yapacak. O zaman daha çok harcayacak. Başarılı oldukça, birikim oldukça harcayacak. Ve başarılı oldukça daha çok tüketecek. Daha çok da yapmak isteyecek her neyi yapıyorsa. Şimdi ben tam bunu orada sana bir soru soruyorum.
Başarıyı da bu arada sorunu unutma. Başarıyı da kapitalizmin çocuğu yaptık en sonunda.
İnovasyon, en azından inovasyonun bir duruşu var abi. O babası, kapitalist babasını ortadan kaldırabilir. Başarının böyle bir manifestosu var mı?
Biraz şımarık bir çocuk sanki başarı.
Başarı babasından da daha iyi bir kapitalist olmaya çalışıyor.
Evet.
Babasından daha çok sermayesi olacak onun. Başarı
Babasına bağlı da yaşıyor bu arada. Çok bağımlı. Sanki öyle bir çocuk hissettim.
konteksi değiştirirsen bugünkü başarı anlayışımıza göre, yani o işte sonuç odaklı, materyal bazlı, işte araba sayısı, arabanın uzunluğu, yaşadığın semt, giydiğin kıyafetin markası, kaç para kazandığın falan filan böyle ölçersen, kıyafet, ayakkabı sayın bilmem ne, başarıyı böyle ölçersen bu kapitalizm dışında zaten bunu başaramaz.
Evet.
Yaşayamaz zaten kapitalizm dışında.
Evet.
Başarı buysa. Ben sana soru soruyorum şimdi. Bir önceki sorum. Şimdi ben ne dedim? Kişinin kendi kendine özgürce koyduğu hedeflere özgünce ulaşması. Ben bir butik kafe açma hedefi koydum kendime.
Evet.
Hedefim bu. Bu kafeyi kendime göre dekore ettim. Bir benzeri çok yok. İçine bir takım etkinlikler, güzel bir komite oluşturdum. Etkinlikler ekledim. Bir takım eventler yapıyorum. Buluşma noktası oldu. Ve çok güzel kekler satıyorum orada. O kekleri de çok bir yerde bulamazsın. Çok tatlı bir kafe kurdum. Hedefim buydu. Bunu gerçekleştirdim. Bunu işletmeye devam ediyorum. Şimdi ben başarısız mıyım? Veya gerçek başarı şu mu? O butik kafe değil de işte günlük cirosu ne diyelim? 30 bin lira, 20 bin lira günlük cirosu. Gelir gider belki 10 bin lira kalıyor kalmıyor. Starbucks zincir oldu.
Evet.
Milyon günlük, 100 milyon basıyor. Şimdi şube sayısının haddi hesabı yok. Türkiye'de dünyada hiç olmayan bir şey. Bütün binaları <laughs> alıyor. O kadar. Biz başarıyı sadece Starbucks'a mı vereceğiz? Yani sadece Starbucks mı başarılı? Ama ben sana şunu söylüyorum. Bu kişi o kafeyi kurarken yaşadıkları, kafeyi kurduktan sonra yaşadıkları o kadar büyük bir tatmin kaynağı ki onun için.
O kadar mutlu ve huzurlu ki Starbucks'ı kurmak ve de bir şubesini açmak ya da bir distribütörünü almak için kan ter içerisinde kaldım. Bir sürü gayri ahlaki olaylarla bulaştım atıyorum. Şimdi yargılamayalım. Teorik olarak konuşuyorum. Veya işte Starbucks o süreçlerde büyük bir servet de kazandın ama istediğin hayat o değildi senin. Şube sayın çok, servetinin sınırı yok ama sen o olmamalıydın. Başka bir hayalin vardı senin. Hangisi başarılı?
Bu tabii söylediğin gibi amaç ve en başta koyacağımız niyetlere göre.
Evet.
Zaten buradaki mesela işte biliyorsun derslerde işte stratejik planlar anlatıyoruz vesaire filan, sen de anlatıyorsun. Vizyon ve misyondan önce aslında amaç ve niyetler geliyor. Bu kurumlar için de bu şekilde. Bunu bireyselle de indirgeyebiliriz. Yani bireysel firmalar da olabilir vesaire filan. Bence ama evet amaç ve niyetler bence oldukça önemli.
O yüzden ben zaten kişiye göre değişir diyorum. İşte o amacı koyan kişidir. Şimdi şöyle bir takım şeyler geliyor. Ya ben bugün canım sıkıldı. Alev ablayla evde bir pasta yapayım. Bu başarı mıdır? Abi pasta yapmak gibi bir hedef olmaz ya. Yani böyle bir örnek de verilmemeli yani. Çünkü
Belki yaşa göre olabilir. Küçük bir çocuksa olur.
aynen güzel bak iyi yakalıyorsun. Eğer o insanın pasta yapmayı öğrenme hedefi varsa,
İlerleme ve gelişme, biraz inkişafa girdik şimdi.
evet, öyle bir mesela pasta yapmışım, pasta yapmayı bilmiyor ve onu bir öğrenmek istiyor. Hatta pastacı olmak istiyor. İlk pastasını yapması o da başarıdır. Pasta yapmayı bilen birisi. Akşam çayın yanında pasta yapalım çocuklar. Şimdi tabii ki bu bir hedef olamaz.
Ya da yapamadı. Peki yapamadı. O zaman sana şu soruyu sorayım.
Heh. Aynen.
Başarı olmadan ilerlemek mümkün mü?
Güzel. Şimdi başarı hani sonuç odaklı tanımlarsak birçok girişim başarısız. Girişim derken girişkenlik anlamı. Sadece inovasyonun girişimciliği, girişimcilik değil bizim düşündüğümüz anlamda. Yani birçok deneme, birçok inisiyatif başarısız. Ama ben onları denerken, onları deneyimlerken, yoldayken öğreniyorum. Bir sonraki başarının altyapısını kuruyorum. Yani sen süreci devre dışı nasıl bırakabilirsin? O yüzden diyorum bak, kişinin kendi koyduğu, özgürce koyduğu hedefleri özgünce gerçekleştirmesi.
Evet.
Bugün gerçekleştirmeyebilir. 3 yıl sonra gerçekleştirir. O kişi onu gerçekleştiriyorsa başarıdır. Başarı olmadan ilerlemek mümkün mü? Güzel soru. Mesela o zaman biz ilerlemeci değil miyiz? Yani biz progresif insanlar değil miyiz? Rasyonelist değil miyiz? Aydınlanmacı değil miyiz? İşte pozitif bilimci değil miyiz? Falan filan. Hayır öyleyiz. Ben mesela ilerlemeci bir insanım. Ama ilerleme de biraz tartışmaya açık bir kavram. Aydınlanma döneminin, aydınlanma felsefesinin çok vurguladığı ve çok ciddi eleştirdiği bir kavram. Mesela atom bombası.
Evet.
Şimdi atom bombasını bulmak, icat etmek bir ilerlemedir değil mi? Öyle düşünebilirsin.
Doğru.
Peki Hiroşima'da yüz binler öldü. İlerleme midir?
Katliamdır yani.
Katliamdır. O zaman vicdanlı bir ilerleme ya da vicdanlı bir inkişaf diyelim. Ben aslında ilerleme yerine Nietzsche'nin çok yine sevdiğim yükselme daha güzel bir kavram.
Evet.
İlerleme çünkü dediğim gibi vicdansız olabilir ilerleme. Ki aydınlanma felsefesi, bence bunları konuşalım sonraki turlarda. O biraz insan merkezci, insanın doğaya hakim olmasını, doğayı kendi çıkarları için değiştirmesini, dönüştürmesini, işte kendi çıkarlarına yontmasını ve doğal kaynakları gerekirse ve bütün içindeki canlılarla, varlıklarla sömürmesinde bir bahis görmüyor. Çünkü insan o dönem o gerekiyordu bence de. Ama şimdi bugünkü geldiğimiz noktada her şeyi materyal bazlı ilerlemeye dönüştürürsek, o şekilde değer verirsek biraz sorun var. O yüzden yükselme dememiz lazım. Dolayısıyla ilerleme pekala küçük adımlarla da mümkün olabilir.
Başarılı olmasak da ilerleme söz konusu olabilir. Ben öyle anladım.
Benim o butik kafa.
Pastayı yapamadık çünkü. Pastayı başaramadım ama çok ciddi bir deneyim elde ettim.
Evet.
Belki ikincisinde, yani senin anlattığın MVP konuları, yani Minimum Viable Product gibi hızlı başarılı olmak, hızlı başarı, daha doğrusu özür dilerim, hızlı başarısız olmak.
İlerledin, ilerledin. Evet. Evet, aynen. Hızlı öğrenme.
Evet, hızlı başarısız olalım. Ne kadar hızlı başarısız olursak o kadar öğreniriz daha fazla.
Başarıya giden yol kısalır.
Evet.
Doğru. O kişi ilk denemesi çok kötüydü abi. Pasta yenmiyor.
Ama ilerledik.
O kadar rezil. Ama ilerledi o kişi. İşte bana göre o bir başarı. Bak, başarının parçası. Başarıya giden yolun parçası. Kötü pasta yapması değil. Pastanın ortaya çıkması hedefse başarıdır kardeşim.
Şimdi yalnız seni çaktırmadan bir tuzağa çektim.
<laughs> Açık mı ver?
Diyeceksin nedir? Senin çok sevdiğin bir inovasyon tanımın var. İnovasyon, en başta da zannedersem birinci veya ikinci bölümde inovasyon bir değer üretimi, bir hatta economic value'dan bahsettik. Economic value'nun ölçümünün bir para olduğundan bahsettik. İnovasyonu daha önce yaptığımız birkaç bölümde de inovasyonu aslında bir gelir getirme konusuna bağlamıştın hatırlarsan. Şimdi peki burada yaptığımız inovasyon başarılıysa inovasyon vardır, başarısızsa inovasyon yoktur ya da inovasyon para kazandırırsa, geçirdiğimiz süreç para kazanırsa buna inovasyon deriz. Yok hayır, inovasyon süreci deriz ya da hayır, başarısız olduğumuz zaman buna inovasyon süreci demeyecek miyiz?
İnovasyon net bir kavram. Başarı gibi.
Yani bir sürecin tanımının inovasyon olup olmadığını baştan mı yapıyoruz, en sondaki sonuca göre mi yapıyoruz?
İnovasyon kim yapar? Şirketler yapar.
Evet.
Özel şirketler. Kişiler yapar. Startuplar yapar. Niçin yapar? Şirketini büyütmek için. Rekabette ayakta kalmak için. Ya inovasyon amaç değildir bak. İnovasyon bir araçtır. Orada inovasyonu amaç gibi algılarsan perspektif değişiyor.
Hı hı.
İnovasyon bir araçtır.
Okey.
İnovasyon niçin araçtır? Rekabette ayakta kalmak için ve rekabet etmek için ve rakiplerini diskalifiye etmek için. Rakiplerinin üzerine çıkmak için. Hatta rakiplerinin olmadığı niş pazarlar yaratmak için inovasyon yapar. Yani inovasyon bunun için bir araçtır. Dolayısıyla çok nettir. Yani inovasyon bunun başarılı olması için ortada somut bir gelir yaratan ürün, yeni bir ürün, yeni bir iş modeli, yeni bir süreç gerekir. Fakat diyemez miyiz? Yani ben inovasyon bu arada çok uzun bir süreç. Hemen geceden sabaha olmuyor.
Tabii.
İlk deneme başarısız. Yani ilk denemede ürün çıkmadı.
Çıkmadı.
Ama dolayısıyla ikinci denemede, üçüncü denemede çıkabilir belki. Ama ilk denemede çıkmadı. Burada inovasyon yok ama ben buna başarısız demiyorum zaten. Başarısız olma, fail etme, inovasyon yolculuğunun parçası. Öğrenme döngüsünün çok önemli parçası. Şimdi başarı olarak sen sadece mesela o yüzden ben soruyorum bu insanlara. Sizin başarı koçlarımıza, sevgili, değerli, çok sevdiğimiz Dostlarımıza soralım. Siz Apple'ı başarılı görüyorsunuz. Tesla'yı başarılı görüyorsunuz. Starbucks'ı başarılı görüyorsunuz. Bizim dünyadan ilerliyor şu anda örnekler. Kurumsal hayattan, markalardan, inovasyonlardan. İşte nedir büyük bir inovasyon? Google'dur. Okey. Microsoft'un böyle birçok ürünü var. Bunlar başarılı. Peki şeyi başarılı görüyor musun, görmüyor musun? Bana bir onu anlatman gerekiyor. Bu Apple'in ortaya çıkması için ya da bu iPhone'ların ortaya çıkması için onlarca yüzlerce mühendis çalıştı. Sadece Steve Jobs mı başarılı yoksa bu mühendisleri de başarılı diyor musun?
Tüm organizasyon başarılı.
Mühendisler de başarılı mı? Başarılı.
Tabii organizasyonun tüm paydaşları.
O zaman işini layıkıyla yerine getirmeyi, ehliyetli olmayı biz kutsasak başarı yerine daha iyi olmaz mı? Yani şunu diyorum, işte mühendis Apple'da çalışır, şurada şimdi bazen konu oralara gidiyor. İşte işini yapan beyaz yakalar, çok başarılısınız. Güzel. Treni kullanan konduktör, çok başarılısın, güzel. Pilot, bizi getirdin götürdün, başarılısın, güzel. Zaten ben de bunları söylüyorum. Yani sen savaş pilotlarının vurduğu karşı düşman uçaklarını başarı olarak görmüyorsan, uçağın da sağ salim gidip gelmesini, sivil bir uçağın başarılı görüyorsan, o kişi onu hedef koyduysa, o şirket onu hedef koyduysa zaten ben diyorum ki evet bu başarıdır. Şimdi sen buraya da örnek veriyorsan o zaman senin başarı tanımı bir net değil. İkincisi, işini layıkıyla yapan insanlar da başarılıysa o zaman ben diyorum ki sadece Steve Jobs'ı kutsamayalım. Virgin Air'i kuran arkadaşı kutsamayalım. Sivil pilotlarımızı da işini düzgün bir şekilde, ehliyetli bir şekilde yapan insanları da kutsayalım.
Evet. Pozisyonu ve seviyesi ne olursa olsun.
Takdir edelim. Evet, takdir edelim ve bunu da başarı olarak satmayalım. İşinizi güvenli, düzgün, emniyetli bir şekilde, nitelikli bir şekilde yapmalısınızı kutsayalım. Daha da önemli bir şey söyleyeyim bence. Bu daha önemli bana göre. Bu başarı koçları, bu kişisel gelişimciler, hep birbirini tekrarlayan kitaplar, ezber cümleler. Mesela Nietzsche'nin birçok cümlesini kendinin en iyi versiyonu. Bu Nietzsche'nin felsefesinin cücüğüdür yani. Ama çoğu da Nietzsche okumamıştır. Hep oradan bir tane cümle al, buradan ki oradan bir kitap. Okey, tamam, satıyorsan sen başarılısın bana. Ama şunu soralım onlara. Ya bu kadar uğraşıyorsunuz ya kendi ceplerinizi doldurmak için. Milletin de hiç başarısı umurunuzda değil aslında. Yani. İnsanların daha çok mesela okuması için uğraşsanız değil mi yani? Daha vicdanlı bireyler olmaları için, daha topluma yararlı, daha üretken, daha çevresini dönüştüren, geliştiren, daha eğitimli, daha entelektüel, daha vicdanlı, özgür insanlar olmak için onları yönlendirin. Niye onu yapmıyorsunuz mesela? Niye okuyun demiyorsunuz? Abi okuyan insan eninde sonunda kendisini de değiştirir, toplumu da değiştirir, başarılı olur yani. Onların tanımına göre de olur. Ama onu yapmıyorsun. Niye?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Niye yapmıyorsun? Çünkü onu satamıyorsun. Eğitimli olun dediğin zaman oradan kişisel bir marka çıkartamazsın. Topluma yararlı bir iş yapıyorsun. O karşıdaki genç arkadaşı da çok yararlı bir iş yapıyorsun. Ama sen marka olamazsın. Yani günün sonunda aynı yere geliyoruz. Kimsenin başarılı olup olmadığı hiç kimsenin umurunda değil. Ben kendimin başarılı olması için millete Böyle bir toksik, ne olduğu belli olmayan, tanımını bile yapamadığımız, son derece tartışmalı, son derece sağa sola çekilen ve son derece aparat bir kavramı, tamam mı? Aslında bir ekonomi yaratmak için ortaya atılan bir kavramı kullanıyoruz.
Evet.
Ben de diyorum ki eğitimli insan, okuyan insan zaten eninde sonunda kendisini de değiştirir, toplumu da dönüştürür, başarılı da olur. Bunu anlatalım. Genç arkadaşlara eğitimli olmalarını, vicdanlı olmalarını, bilimle uğraşmalarını, bol bol okumalarını anlatalım. Başarıyı onlar tanımlasın. Kendileri için başarıyı biz tanımlamayalım.
O zaman gelecek bölümde biraz insan konuşalım. Şimdi oralara geldik, biraz insanlığa geldik.
Süper, tamam.
Şimdi mutluluğu gömdük, <laughs> başarıyı gömdük. Şimdi sıra sanki insanlığa geldi.
Şimdi kapitalizm sonunu getirdik.
Getirdik.
Mutluluğun sonunu getirdik.
Getirdik. Başarının da. <laughs>
Başarının sonunu getirdik. Şimdi insanın sonunu getirdik.
Evet.
Hayır, bu arada yanlış anlaşılmasın. Hiçbir şeyin sonunu getirmiyoruz. Sadece bir takım geleceğe dair öngörüler. Karamsar da değil. Son derece biz optimist insanlarız.
Bu sonu serileri olarak adlandırdığımız seri aslında terimlerin tekrardan bir doğru veya bizim açımızdan yeni bir tanımını yapmakla ilgili.
Ya bu seri biraz fütüristik bir seri ama tarihten aldığımız bir
Tanımlamalar çok önemli. Eğer tanımlamazsak maalesef bu terimler bize gelip tanımlarlar. Ben oldukça önemliyorum.
sonuç da bu zaten.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek bölümde tekrar beraberiz.
Tamam, görüşürüz.